Özür dilerim Behlül. Kendimi kaybettim. Çok özür dilerim.
Amca benim böyle bir şey yapacağımı nasıl düşündün? O notun altında imzam da olsa, yazmıyor ama başında Bihter bile yazsa, insan başka bir şeydir diye düşünür.
Tamamen anlık bir refleksti. Sonuçlarını düşünemedim. Bunu şey diye düşün. Yaşlı adam genç karısını kıskandı de.
Benden.
Ne olur daha fazla utandırma beni Behlül. Çok özür dilerim.
Kırıldım.
Haklısın.
Belki de bu evde gerçekten yaşamamam gerekiyor benim. Gideyim en iyisi gerçekten.
Eğer gidersen iki katı yaralanırım. Kendimi daha da suçlu hissederim. Behlül, yemin ederim aklımı yitirdim bir an. Sağlıklı düşünemedim. Çok özür dilerim. Unutmama yardım et lütfen.